İlk videoda <clears throat> şarjım bitmişti de o yüzden tamamlayamamıştım aslında. Şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi şurada yine o scooterlar duruyor. Her yerde dediğim gibi scooter var. Kimse de ellemiyor zaten. Burada market alışverişi de bir aylık düşünürseniz yaklaşık her şeyi aldığın zaman <clears throat> 150-200 liraya bir aile, yani tam olarak 200 lira dersek olur. 200 lira yani bir aile masrafını karşılayabilir. Yani 200 euro da Türkiye ile kıyasladığımızda 200 lira gibi bir şey. Kesinlikle yani 100 euro, 200 euro dediğimizde hemen TL'ye çevirmeyin. Çünkü buranın imkanlarına göre yani 2000-2500 euro maaş alan insan 200 euroya bitiriyor. Ama Türkiye'de kafadan ben kendim yapıyorum çünkü 500'den aşağı gitmiyor alışveriş. Yani 500 lira falan harcama oluyor. Caddeler böyle çok kalabalık değil her zaman. Yani yazın da böyle hemen hemen. Çünkü zaten Finlandiya nüfusu da 5 milyon falan olması lazım bildiğim kadarıyla. Aslında tam hakim değilim şeylerine ama mesela işe başlayacağımda kültürel sorular soruldu. Bilgisayardan soruları cevaplamıştık. Kültürel sorularda bile kuzey ışığının nereden geldiğini soruyorlar. Örnek Finlandiyalar en çok ne tüketiyor gibi içecekte kahve çok tüketiyorlar mesela. Bunun gibi kültür soruları sordular. İşe başlayacağız diye hani bilmemizin açısından. Bir de burada şu dikkatimi çekti. Burada 3-4 sene çalıştıktan sonra ben eşimden biliyorum. Eşime Türkçe sorular sordular. Hani Türk vatandaşı olacak diye. Finlandiya'da mesela böyle bir şey yok. Finlandiya'da Eğer düzenli bir maaş da almışsan, hiçbir sıkıntın yoksa herhangi adli veya banka işlerinde sana kolayla soru sormadan sadece vatandaşlığını alabiliyorsun burada. Zaten vatandaşlığı aldıktan sonra da tüm Avrupa'ya ayak atabiliyorsun. Bunda sıkıntı yok. Ama şu var. Burada insanlar sigorta kesinlikle oluyor. Böyle kaçak bir iş yapamıyoruz. Ha, arada var. Eğer belli bir yerde çalışırsan sigortalı. Black money diyorlar. Black money ekstra yapanlar da var. Black money dediğimiz yani seninle anlaşıyor adam. Saat euro saat ne kadar? Ben vermeyeceğim diyordur. Adamın da işine gelir. Çalışan da vergi vermez. İşveren de ödemez. Bu sadece çalışanın işini en çok yarar. Saat ücreti kadar burada ekstra çalışabilirsin mesela. Ama ilk çalışanlar için şunu tavsiye ederim. Buraya Avrupa'da veya bir yerde çalışmak isteyen mutlaka orada hazır düzeni olması lazım. Hazır düzen olmazsa kesinlikle hiçbir şey yapamaz. Yani burada bekar bir insan 3 kişi bile kalsa aylık masrafı 500 euro olur. Ha, ben özel bir şeyler diskoya giderim işte eğlenirim her gün falan. Böyle şeyler düşünürse zaten aylık 1500-2000 euro saklayamaz. Yani sadece bunu yapıyorsa 1500-2000 euro kenara atar. 2-3 kişi buralarda kalıp da. Eğer aile olarak düşünürsek yine de para biriktirebilir. Yani sadece ben tek ben çalıştığımı düşüneyim. Yani Türkiye'deki gibi şartlar yok. Yani burası bir kere Avrupa standartında demeyeyim. Oradan daha iyi. Avrupa ülkelerinden Almanya veya İngiltere değil, İtalya değil. Burası İskandinav ülkesi. Finlandiya gerçekten şartları daha iyi. Bu yüzden buraya gelecek insanlar için bunu ben bir yönde ön bilgi veriyorum. Yaşam standartları çok üst kalitede.
Ve bir de burası çok lüks olmadığı için otobüste bile çok rahat oturarak gidebiliyorsun yani. <laughs> Bizim Türkiye'de öyle değil. Mesela göstereyim şimdi şeyi. Bakın yine scooter, millet, insanlar geziyor. Bakın her yerde scooter. Bu benim çok hoşuma gitti. O yüzden bu kadar bunu gösteriyorum. Demek istediğim, burada yaşanır. İmkanı olan varsa da bunu yapabilir. Hem de niyetim bundan sonra burada zaten. Burası çarşı. Turku'nun en işlek çarşılarından biri. Hatta bir tane Hansa diye bir yer var. Şimdi oraya gireceğim. Hansa Alışveriş Merkezi diye bir yer. Fiyatları da yani ben şimdi gösterdiğimde mesela 60-70 euroya ayakkabılar var. Kesinlikle bu 60 euroyu TL'ye çevirmeyin. TL'ye çevirirseniz yanılırsınız. TL olarak değil de direkt şöyle denebilir. 60 yani 2000 euro maaşta diyelim 65 euro ayakkabı varsa bunu 65 lira olarak gösterin. Düşünün. Mesela şurada en kötü şöyle bir şey var. Ayakkabı mesela şuradaki 225 euro. Tabii bunların kalitesine göre değişiyor. Burada mesela 7 euroya Hesburger, burası Burger King anlamında yine. Buraya has. Finlandiya'da Burger King'in aynısını Hesburger yapmışlar. Bir de Espresso House var. O da Starbucks anlamında bir yönde.
Niin jossain niinku Turku Suola.
Fiyatlar da iyi burada. Hatta telefonlarla ilgili göstereyim. Telefon fiyatları da. Mesela iPhone'lar 300 euro. Telefon fiyatları böyle. Aslında çok fark ediyor Türkiye ile.
Hani söyleyeceğim bu kadar. Yine değişik şeyler olursa yavaş yavaş böyle video çekeceğim. Burada hiç sıkılacak gibi bir şehir değil. Kendi ülkem gibi olamaz ama bayağı güzel. Burada mesela erkek tıraşını kesinlikle bayanlar yapar. Çoğunlukla bayanlar var. Türkiye'de olduğu gibi. Orada da Roberts Cafe var.